Sadece eşitlik diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Siz bu süreci yaşayan bir üretici olarak ne mesaj verirsiniz? Bizim için çok değerli çünkü.
Bence gerçekten insanların hani önce kendilerine gerçekten güvenip bu işe başlamaları çok önemli.
Hı hı.
Birlik, beraberlik içinde olup birlikte çok iş başarabilirler.
Hı hı.
İnanıyorum yani. Çünkü biz başardık bunu.
Evet, başarmış bir insan olarak buradasınız.
<laughs> Ay, gerçekten <laughs> arkadaşlarımızla birlikte gerçekten birlik beraberlik içinde ve gerçekten
Son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Hı hı.
Ciddi bir dayanışmamız var bizim.
bunda <laughs> Mustafa abinin çok
Dayanışmayla.
<laughs> Evet.
emeği var.
<laughs> Harika.
Gerçekten Mustafa abi bize çok yardım etti.
Kooperatifin tek erkeğiyim onun için. <laughs>
Çok iyi. <laughs>
<laughs> Gerçekten insanlar, kadınlar hem kendileri ürettiklerinde gerçekten çok mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Çünkü ev ekonomisi her açıdan kendi ayakları üzerinde durabileceklerini gösteriyorlar.
Değil mi? Hı hı. Bir de tarlada gördüğünüz domatesi bunu aktarabilmek nasıl büyük bir mutluluktur
Bence. Evet. <laughs> Ya bu
Ruhuna
gerçekten.
gerçekten
işlemiş.
Değil mi?
İşlemiş artık ona.
evet, kesinlikle
Evet.
Muhteşem bir şey.
bir sanat yani. Hiç özgürce yani kendi ruhlarında, dünyalarında ne varsa onları yapıyorlar gerçekten.
Hı hı. Evet. Ve şeydir ya, tarımsal üretimde mesajlar, özellikle işte kadınlar bu el sanatlarıyla mesajlarını verirler ya, hani kültürel olarak o kültürü
Evet.
Her şey ya.
yaşatıyoruz ya, e, işte iğne oyasını da veriyor, kilimde veriyor, işte ne bileyim bir tabloda veriyor, motiflerde veriyor vesaire.
Evet, motiflerde değil mi? <laughs>
Şu yazmaları da veriyor.
Dolayısıyla son derece önemli.
Tabii.
Yazmalarda veriyor değil mi?
Bizim biber oyamız var. Onu başına eğer gelin takmışsa erkeğe mesaj veriyor.
Evet. Mesaj çok kötü.
Senin ana ananla sorunun var diyor.
Çok kötü değil mi?
Eğer anası takmışsa senin karıyla sorunun var, kadınınla sorunun var diyor.
Gelinle sorun. <laughs> Yalnız burada çok hoş da bir şey var aslında, yüz göz olmamak değil mi? Direkt
Evet.
Kesin mesajlar
<laughs>
<laughs> mesajlarla benim çok hoşuma gidiyor gerçekten.
öyle. <laughs>
Hani çok yüz göz olmadan hani kavgaya dönüşme ihtimali yok.
Evet.
İşte Yemeni'yi bağladı, söyledi değil
Evet.
Eskiden zaten Nallıhan'da hep sürekli gelinlere bohça falan bağlanırdı.
mi? <laughs>
Bu bohçalara asla şey biber oyası, genevir oyası konmaz.
Konulmaz.
Üzüm, gül oyası, sarmaşık oyası konur çünkü.
Biber konursa kötü yani, daha baştan.
<laughs>
<laughs> Bohçada biber varsa
Evet.
Hazır getiriyorlarmış o biberi.
eyvah eyvah.
Ne olur ne olmaz diye.
O zaman çok kötü, çok tehlikeli bir mesaj
Evet.
Gelin, gelin kayınvalide hani mutlu olsunlar.
olur diye düşünüyorum.
O amaçla hep üzüm oyası konur.
Değil mi? O yüzden güzel mesajlar, üzümdür, güldür.
<laughs> Gül oyası, evet.
Harika, çok hoş.
Onları koyarlar.
Emeğinize, ellerinize sağlık. Çok kısa, evet.
Bunu unuttum.
<laughs> Başka bir şey söyleyecektim, evet.
<laughs>
<laughs> Mesaj içerikli oldu yine.
Evet. E, Nallıhan anıt ağaçlarımızı belirledik. İlk defa Türkiye'de bir ilçe anıt ağaçlarını belirledi.
Hı hı. Evet.
E, anıt ağaç aslında çok önemli. E, Ahmet Demir, Orman Yüksek Mühendisi Ahmet Demirtaş abimle birlikte çalıştık bunu.
Hı hı. Harika.
E, bu çok önemli bir şey. Nallıhan'ın anıt ağaçlarını belirleyip Nallıhan'da çok fazla anıt ağacımız var.
Hı hı.
E, anıt ağaçlar deyip geçmemek lazım. Biz bu anıt ağaçlarımızın gövdelerinde bir karut dediğimiz bir kesit alıyoruz.
Hı hı.
Bu kesiti aldığımızda Nallıhan'da bin yetmiş bir yaşında karaçamımız var.
Çok hoş.
Türkiye'nin en yaşlı fındığı Nallıhan'da, Nallıhan'da.
Nallıhan'da.
Ve bunları biz kesitleri aldığımızda onların yaş halkalarını sayarak yaşlarını tespit ediyoruz.
Hı hı.
Ama bize sadece bunları söylemiyor.
Evet.
Diyor ki ben o kadar çok şey saklıyorum ki size diyor.
Değil mi?
Bir, o yaş halkalarından biz hangi yıl ne kadar yağış olduğunu tespit ediyoruz. Kuraklık olup olmadığını tespit ediyoruz. Böceklenme var mı bunu tespit ediyoruz. Yangın varsa yangını tespit ediyoruz.
Evet.
Şu anda ağacın gövdesi bize bu kadar bilgiyi veriyor bizim okuduğumuz kadarıyla.
Bu kadar.
Bu okuduğumuz bu.
Okuyabildiğimiz de bu. Evet.
Okumadığımız o kadar çok şey var ki onun için iklim bilimcilerimizin de en çok referansı bu anıt ağaçlar.
Değil mi?
Yani biz bin yetmiş bir yıl önce ne kadar yağış olduğunu, kuraklık olduğunu, yangın olup olmadığını tespit edebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Olmadığını. Evet.
Anıt ağaçlarımız önemli. Bütün Türkiye'ye bunu ne olur söylemek lazım.
Kesinlikle.
Artık bunları korumayı bilmemiz, sahip çıkmamız gerekiyor.
Sahip çıkmak, sahip çıkmak zorundayız.
Bunlar bizim belleğimiz. Yani geldiğimiz aklımızı buralara, hafızamız bunları taşıyor.
Değil mi? Hafızamız kesinlikle.
Bunlar varsa da bizle irtibat kurarlarsa Türkiye genelinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Gönüllü olarak gidip katkı koyuyoruz.
Harika.
Bunları tespit ediyoruz. Kurula tescilini sağlamaya çalışıyoruz gücümüzün yetince.
Hı hı.
Herkese anons ediyoruz. Varsa böyleleri bize bildirsinler. Biz de gelip tespit etmeye çalışalım.
Tamam, harika oldu.
Aha.
Ee, inşallah geri dönüş alırız bu noktada da e, diye düşünüyorum. Son sonlara geldik. Mesajınız nedir? En sondayız daha doğrusu.
Nallıhan'ı görmemek bir kayıp.
Evet.
Hele Ankara gibi bir potansiyeli olan, evet ama bizim ilginç bir tarafımız var biliyor musunuz?
Ankara'da yaşayıp da değil mi? Hı hı.
Biz Ankara'ya yüz altmış kilometreyiz.
En uzak, en uzak ilçe.
Bolu'ya yüz kilometreyiz.
Evet.
Eskişehir'e yüz yirmi kilometreyiz.
Evet.
Ama Ankara'nın ilçesiyiz.
Ankara'nın ilçesi. O da ayrı bir boyut zaten.
Ankara'nın ilçesiyiz. <laughs> Onun için. Ve çevremizde İstanbul'da üç yüz kilometre bize yakın gelip.
Hı hı. Evet.
Onun için herkesin muhakkak e, Nallıhan'ı ziyaret etmesi gerekiyor. Ama biz şöyle bir şey de yapmıyoruz.
Kesinlikle.
Bazen bize kızıyorlar. Bizim bir günde on tane tur kabul etme kapasitemiz var. on birinci aradığında diyoruz ki ne olur biz size bu hafta almayalım diyoruz.
Hı hı.
Niye diyorlar?
Evet.
Kapasitemiz bu kadar.
İlgi e, hı hı.
Yavaş kırsal turizm dediğimiz bozmadan yavaş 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 gideceğiz.
Değil mi? Bir anda artırmadan, evet.
Ne Nallıhan'daki esnafımız şımaracak, ne gelenler o kültürlerini kaybedecekler.
Hı hı. Değil mi?
Yapmayacağız. Biz bunları adım adım yapmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Bu sürdürülebilirliği olması gereken bir şey.
Çok güzel. Evet.
Bu önemli. Bunu önemsiyoruz. Diyoruz ki ne olur bizle irtibat kurun. Muhakkak zaten bizle irtibat kurmaları gerekiyor. Biz gönüllü olarak onlara kılavuz veriyoruz.
Hı hı.
O kılavuzlarımızı alıyor. Bir günlük, iki günlük, üç günlük, kaç günlük etkinlik istiyorsa o kılavuzlarımızı onlarla birlikte alanı gezdiriyorlar ve beraberinde gönderiyorlar.
Evet.
Onun için Nallıhan görülmesi gereken ender ilçelerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Çeşitliliği çok olan ilçelerden bir tanesi. Muhakkak gelmesi gerekiyor. Biz hep karşıladığımızda da e, gelenlere Tapduk Emre dergahına, Bacım Sultan Gönül Bahçesi'ne, Yunus'un Gönül Sofrası'na hoş geldiniz, sefa geldiniz diyoruz.
Hı hı.
Yani önemli.
Bundan daha güzel bir davet, bundan daha güzel bir karşılama olamaz.
Evet. Evet.
on dokuz yirmi dört Haziran bunun için başlangıç olsun.
Festival, evet, evet.
Gelmek isteyenler için kültür sanat etkinliklerinin duyurusunu bir kez daha yapıyorum.
Kültür sanat etkinliklerimizi bekliyoruz. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bizden selamlar, sevgiler Tapduk
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Emre'nin Yunus'un diyarına. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür
Sağ olun.
Sağ olun.
ederiz.
Ve değerli izleyiciler, bu haftada programımızın sonuna geldik. Bize ulaşmak için Twitter'dan T R T Anadolu, Facebook'tan Asiye Yıldırım'la Türkiye'de Tarım sayfası ve grubundan, ayrıca asiye yıldırım et y b t v nokta org nokta t r adreslerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşünceye dek mutlu haftalar, mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.